Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Atıksız tariflerle karşınızdayım efendim. Sevgili seyirciler, mutfağınızda yapmış olduğunuz yemekler eğer kaldıysa bir gün sonra veya iki gün sonra sakın çöpe atmayın. Bunlarla yeni tarifler üretebilirsiniz. Ama aynı zamanda da yemek yaparken kullanmış olduğunuz bazı malzemeleri değerlendirme noktasında burada sizlere çözümler sunuyoruz efendim. Hem hazırlamış olduğumuz tariflerle hem de püf noktalarıyla menülerinizi zenginleştirip mutfağınızda israfı azaltıyoruz. Sizler de bu tarifleri lütfen deneyip mutfağınızdaki bereketi arttırın. Bugün iki güzel tarifimiz var. Birincisi limonlu fırında tavuk butu yapıyoruz. Hemen arkasından ise limonlu güzel bir kekimiz gelecek. Haydi başlayalım. dört adet taze tavuk but, üç yemek kaşığı dost yoğurt, bir adet limon, üç yemek kaşığı sırım zeytinyağı, iki yemek kaşığı soya sos, iki yemek kaşığı serel pekmez, iki diş sarımsak, bir tatlı kaşığı toz zencefil, yeteri kadar destan susam, destan karabiber, sofra tuz. Sevgili seyirciler, tarifimize başladığımızda önce sosumuzu yapacağız. Dost yoğurdumu açıyorum. Kasemizin içerisine yoğurdumuzu ekleyelim. Sırada pekmezimiz var. Serel pekmezimizden de yoğurdumuzun üzerine ekliyoruz. Pekmez hem güzel bir lezzet veriyor, aynı zamanda da tavuklar pişerken güzel bir renk almasını da sağlayacak. Şimdi tuzumuzu ekliyoruz. Karabiber, soya sos, toz zencefil. Şimdi limon kabuğumuzu rendeliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kabuğunun aromasını ve lezzetini kullanacağız bu tarifimizde. Diğer tarifimizde ise limonumuzun içerisindeki suyunu kullanacağız lezzet vermesi için. Bu arada limonlarınızı sıktıktan sonra atmayın. Limonata yaparken kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bir de şöyle bir püf noktası vermek istiyorum sizlere. Tava ve tencerelerinizi uzun süre kullandığınızda dışında bir is lekesi oluşacaktır. Onların daha kolay çıkmasını istiyorsanız eğer limonlarınızı kullandıktan sonra biriktirin, atmayın buzdolabında bir poşetin içerisinde. Bunları böyle dışına doğru sürerseniz o isli olan kısımlara güzelce bastırıp iyice, e, hatta şöyle bir şey de söyleyeyim, çok az tuza bulayıp e, dış kısmını iyice bu şekilde sürerseniz tencere ve tavalarınızın nasıl temizlendiğini göreceksiniz. Gözlerinize inanamayacaksınız. Bir püf noktası daha vereyim limonla. Bu arada e, ben de uzun yıllardır bu meslekte olduğum için ustalarımdan öğrendiğim püf noktalarım bunlar. Balık açtınız değil mi? Elleriniz balık kokuyor. Bu kokuyu gidermek için iki tane güzel püf noktası var.
Bir tanesi çelik sürerek, e, kaşıklarınız ve çelik e, ekipmanınız varsa ellerinizi çeliğe sürerek yıkayıp temizleyebilirsiniz, durulayabilirsiniz. Kokunun azaldığını göreceksiniz. Diğer bir püf noktası ise limon. Yine kalmış olan limon kabuklarını atmayın. Buzdolabınızda saklayın. Balık temizledikten sonra avucunuzun içerisine alıp limonu iyice içeriye dışarı sürdüğünüzde yıkayıp duruladığınızda göreceksiniz ki limon, e, balık kokusu iyice azalmış. Yani tamamen hiçbir şey yok edemez. Birkaç kez yıkamak gerekiyor çünkü. E, limonun bu şekilde çok geniş faydaları var. Sevgili seyirciler, limon kabuğumuzu rendeledik. Şimdi de sıra sırım zeytinyağımızda. Ve efendim susamımızı ekleyelim. Biraz ayırıyorum susam, servis ederken de üzerine koyacağım. Sevgili seyirciler, sarımsaklarımız var. Şimdi sarımsaklarımızı da ezelim. Sarımsaklarımızı bu şekilde ezelim. Bıçağımızın gövde kısmını üzerine koyduktan sonra bastırıyoruz. Sarımsak da çok güzel yakışıyor bu tarife. Sarımsaklarımızı da ekledik içerisine. Şimdi efendim harcımızın bütün malzemelerini ekledik. Güzelce karıştırıyoruz, harmanlıyoruz bu şekilde. Tavuk baget, tavuk kanat, bunları da yine bu tarifte, bu reçetede kullanabilirsiniz. Tavukla çok uygun bir reçete bu. Hemen şunu da söyleyelim. Bu sosa buladıktan sonra biz fırında pişirme yapacağız. Çok önemli bir nokta bu. Aman sakın ızgarada denemeyin. Çünkü ızgarada yaptığınız zaman bu dışarısında bir kabuk oluşturduğu için ve biraz da <laughs> yağlı bir reçete olduğu için ızgarada daha fazla is ve alev yapar pişirirken. Bu hazırlamış olduğumuz sosun uygun pişirme tekniği fırındır. En güzel fırında pişer. Şöyle iyice marinasyonunu yapıyoruz. Şimdi artık tavuklarımızı tepsimize dizerek fırında pişirme zamanı. Efendim sıra geldi tavuklarımızı fırında pişirmeye. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarlıyoruz ve şimdi koyabiliriz. Ortalama otuz beş kırk dakika pişirdikten sonra tavuklarımızı servis edebiliriz. Sevgili seyirciler, tavuklarımızı güzelce pişirip çıkarttık. Şimdi sırada servisimiz var.
Şimdi üzerine biraz da susam gezdiriyorum. Ayırmıştık susamımızdan. Evet efendim, şimdi tavuğumuzu güzelce pişirdik. Sırada limonlu ve çikolatalı kekimiz var. Sevgili seyirciler, sıra geldi limonlu çikolatalı kekimizi yapmaya. Hazırsanız malzemelerimize bakıyoruz. üç adet bilibili yumurta, bir su bardağı şafak toz şeker, yarım su bardağı dost süt, yarım su bardağı sole sıvı yağ, bir su bardağı efsane un, yarım su bardağı dafne kakao, bir paket destan kabartma tozu, bir paket destan vanilin. Sosumuz için ise bir su bardağı dost süt, yarım su bardağı limon suyu, bir paket Buono bitter çikolata, çeyrek su bardağı şafak toz şeker. Efendim öncelikle şekerimizi ekliyoruz kabımızın içerisine. Biraz şekerimden ayıracağım. Bunun için de sosta kullanıyoruz. Yumurtalarımız geliyor. Yumurtalarımızı kıralım. Güzelce çırpıyoruz. Bu tarz kekleri yaparken şeker ve yumurtayı iyice çırpmanız gerekiyor. Kekinizin yumuşaklığı buna bağlı. Eğer daha böyle kabarmış kek yapmak istiyorsanız daha uzun süre çırpmanızı öneririm. Biz bugün yapacağımız kekimiz ıslak kek. İstediğimiz orantıyı sağlayabilmek için şimdi hem yumurtamızı güzel çırpacağız hem de iki tane güzel ürünüm var. Bir tanesi Destan kabartma tozu. Bu şekilde hem daha istediğim oranda kekimi pişireceğim hem de istediğim lezzeti yakalayacağım. Vanilyamız geldi. Güzelce karıştırıyoruz hepsini. Şimdi efendim limonlarımızı tavuğumuzu yaparken kabuklarını rendeledik. Kekimizi yaparken de şimdi limonumuzun suyunu iyice sıkıyoruz. Sevgili seyirciler, limonlarımızı sıktıktan sonra görmüş olduğunuz gibi bu parçalı kabuklu kısımları atmıyoruz. Bunları limonata yaparken değerlendirebiliriz. Tekrar güzelce karıştırıyoruz, çırpıyoruz. Bakın çırptıkça güzelce kabarıyor. Evet efendim, şimdi sırada kakaomuz var. Kakaomuzu da ekliyoruz. Ve yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Bu şekilde güzelce karıştıralım. Sırada ayçiçek yağımız var. Onu da ekliyoruz. Evet sevgili seyirciler, sıra geldi efsane unumuza. Şimdi unumuzu da açalım. Unumuzla beraber dost sütümüzü de ekliyoruz içerisine. Bu yapmış olduğum keki sizler de çeşitlendirebilirsiniz. Dilerseniz bunu sade kek yapıp içerisine farklı kuru meyveler ekleyerek meyveli bir kek yapabilirsiniz. Ya da benim şu anda yapmış olduğum gibi çikolatalı yaptıktan sonra içerisine kuru vişne veya donmuş vişne de ekleyerek vişneli kek olarak da yapabilirsiniz. Sevgili seyirciler, hamurumuz güzelce tuttu. Bakın harika bir kek hamuru. Şimdi artık kek kalıbımıza dolduracağız ve fırında pişirmeye geçeceğiz. Efendim şimdi kekimizi artık kalıbımızın içerisine koyuyoruz. Kalıptan daha rahat çıkartabilmek adına yağlı kağıt da koydum içerisine. Bu şekilde güzelce yayalım. Şimdi fırına götürüyoruz. Sevgili seyirciler, yüz seksen derecede otuz dakika pişireceğiz. Kekimiz piştikten sonra sosuyla beraber servis edeceğiz. Şimdi sosumuzu yapalım. Sevgili seyirciler, sosumuz için şekerimizi ekleyelim. Dost sütümüzü ekleyelim. Ve sırada bitter buğunumuz var. Çikolatamızı içerisine ekliyoruz. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağız. Bu hazırlamış olduğumuz sosumuzu kekimizi çıkarttıktan sonra üzerine sürerek kekimizi servis edeceğiz. Sevgili seyirciler, kekimiz güzelce pişti. Burada size güzel bir püf noktası vermek istiyorum. Kekinizin piştiğini anlamak için üzerine bu şekilde kürdanla batırdığınızda kürdanda herhangi bir ıslak görmüyorsak kekimiz yeterince pişmiş demektir. Şimdi ben birkaç delik daha deleceğim bu şekilde. Zaten üzerinde çatlaklıklarımız da var. Islak kek yaparken kekimizi güzelce pişirdik fakat üzerine dökeceğimiz sosu içerisine daha iyi emmesini sağlayacak bu delikler. Aynı zamanda da lezzetli ve güzel de bir görünüm kazandıracak. Evet, sırada sosumuz var. Sosumuzu da bu şekilde üzerine yavaşça gezdiriyoruz.
Kek sevenlerin muhakkak denemesi gereken güzel bir tarif oldu. Şimdi efendim şu çatlak olan yerlere biraz daha dökelim. Çok hızlı bir şekilde yapmayın bu işlemi. Çünkü yavaş yavaş içerisine de emmesini de sağlamamız gerekiyor. Yavaş yavaş bu şekilde gezdirerek sosumuzu yedirelim. Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi kekimiz de artık servise hazır. Bugün sizin için iki güzel lezzet hazırladım. Birincisi limonlu tavuk but. Fırında harika bir şekilde kızarttık ve servisimizi yaptık. Limonu ikinci kez de bu sefer çikolatalı kekimizde kullandık. Önce kabuklarını, arkasından da suyunu kullanarak bu şekilde limonumuzu değerlendirmiş olduk. Efendim sizler de yapmış olduğunuz tariflerinizde bir gün öncesinden veya iki gün öncesinden kalan yemeklerinizi değerlendirebilirsiniz. Ve aynı zamanda da benim yaptığım gibi aynı üründen birkaç tane farklı tarifi uygulayarak hem içini hem dışını da ürünlerin, sebzelerinizin, meyvelerinizin kullanabilirsiniz ve bu sayede de israfı azaltmış oluruz hep birlikte efendim. Başka bir atıksız tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.